O kadar mahcup oldum ki Ferit. Yani ben ne diyeceğimi, bu durumu nasıl toparlayacağımı inan bilmiyorum.
Aslında çözüm basit. Özür dilerim diyeceksin, hepsi bu.
Ferit.
Tamam tamam. Emre Aksoy için çok zor şeyler bunlar biliyorum. Şöyle küçük, zarif bir hediye de alabilirsin.
Yok artık daha neler ya. Ya bunların seninle ne derdi var ki? Sen canını dişine takıp çalışıyorsun. Ben olsam var ya bir dakika durmazdım.
Ya ne güzel dedin gerçekten ya. Alacaklar haciz için kapıya geldiğinde ne kıvıracağım peki? Hı? Dansöz kıyafetini giyip karşılarında göbek mi atacaksın? Öyle mi oyalayacaksın onları? Ah ne ala ne ala. Tamam tamam siz çalışmayın. Çalışmayın gerçekten. Hı? Şuursuz. Söylediği lafa bak şunun.
Keriman anne.
Ne anne ne? Aklı iki karış havada iki kızın elinde oyuncak oldun vallahi. Şunlara bak şunlara. Yok yok siz hiç çalışmayın tamam mı? Ben bu sakat dizine gider çalışırım hiç merak etmeyin. Ya el alem var ya iş diye kapılarda yatıyor kapılarda. Ama siz nankörsünüz nankör. Yok biri bir şey söylemiş yok biri bir şey yapmış diye iş bırakıyor. İşinize gelmeyince böyle gidersiniz işte. Ben olmasam var ya iki günde kurtlanırsınız siz. Açlıktan kurtlanırsınız. Kıymetimi bilin kıymetimi. Dur bakalım burada bana göre bir şeyler var mı? Ha. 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 Şuna bak sen. Parayı almış bana hiç söylemiyor. Böyle yapmaz ama bu da kurnaz olmuş görüyor musun?
Ablacığım sen bakma bunu söylediklerine. Kulak asma. İşi gücü duygu sömürüsü. Ya hem sen istemiyorsan bas istifanı çık gel. Sana iş mi yok? Bu da söylenir söylenir susar.
Ya Elif iş umurumda değil ki benim. Ben Meleği düşünüyorum. Bir görsen. Öyle tatlı, öyle masum ki. O konuşmayan miniğim bugün arkamdan gitme diye haykırdı biliyor musun?
Melek! Melek! Kızım iyi misin bir tanem? Ha, bir yerine bir şey oldu mu bakayım dur. Dur bakalım. Ha? Oldu mu bir şey?
Gitme.
Tam, tam da benim kızımın yaşlarında. Gözlerinin içine baktıkça...
Ablacığım. Güzel ablacığım bak ne olur artık kabullen. Bir bebeğin yok artık senin.
Hayır. Bunu bu kadar kabullenmek kolay mı Elif? Ya bir kere kokusunu içime çekemesem de, bir kere ona dokunamasam da. O benim hep yüreğimde.
Tamam doğru haklısın. Sen nasıl mutlu olacaksan, nasıl düşünmek istiyorsan öyle olsun.
Of. Telefonumun şarjı bitmiş. Çantamdaydı şarj aleti. Çanta, çantam içeride kaldı. Hayırdır? Bu paralar nereden çıktı Keriman anne?
Bilmiyorum vallahi, sana sormalı. Piyango çıkmış da bizim haberimiz yok.
Bu ne?
Bakayım.
Dur. O paralar ne? Sana not.
Saatlerdir çıkmadım buradan. Ne yapıyorsun diye merak ettim.
Halletmem gereken işler vardı. Gelirim birazdan.
Tamam.
Hicran kızım. Hayırdır, pek keyfin yok gibi.
Yok bir şey abi.
Peki. Gel bakalım.
Teşekkür ederim.
Gel.
Hicran Hanım gelecek değil mi?
Gelecek gelecek. Süleyman abi almaya gitti onu.
Peki Melek uyanmadı mı hala?
Yok. Hala mışıl mışıl uyuyor. Afiyet olsun.
Sana da oğlum.
İyi günler. Emre Aksoy için bir paket var.
Alayım ben onu. Hicran Hanım geldiği zaman onu görmek istediğimi söyler misin?
Tabii oğlum.
Zehracığım, az önce kim geldi?
Kurye Yeliz Hanım, Emre Bey için bir paket getirmiş.
Ne paketiymiş bu?
Ay bilmiyorum Aliye teyzeciğim. Ama şu anda gelebilecek hiçbir paket az sonra olacakların önüne geçemeyecek. Hele bir Hicran gelsin.
Şuna bak. Nasıl da rahat geliyor. O kadar paraya bu konaktan vazgeçer mi hiç? Bozulma ama bu kız senden akıllı çıktı. Gördün mü? Ben haklı çıktım. Bu kadının bu konaktan gideceği yok. Parana yazık ettin.
Aa, hoş geldiniz.
Ee, Hicran Hanım Emre Bey odasında sizi bekliyor.
Çok üzgünüm Aliye teyze. Ama biraz erken mi karar verdiniz acaba? Çünkü bu sefer yanılan siz olacaksınız.
Günaydın. Ben de sizi bekliyordum. Ee, size bir türlü teşekkür etme fırsatım olmamıştı. Melek için yaptıklarınız benim için çok ama çok kıymetli. Bu yüzden ben de...
Siz de böyle teşekkür etmek istediniz öyle mi?
Bir dakika ben...
Emre Bey, bu tavrınız bana kendimi nasıl hissettirdi? Bir fikriniz var mı? Yok tabii ki. Çünkü siz kimseyi, hatta kızınızı bile anlamıyorsunuz. Sizin için varsa yoksa para. Bu kadar kolay, bu kadar basit değil mi? Parasını veririm, her şeyi çözerim. Ben sizin paranızı istemiyorum. Bu kadar aşağılanmadan sonra buradan çekip gitmem gerekiyor aslında. Ama Melek için. Endişelenmeyin. Size rağmen gitmeyeceğim. Yıllardır konuşmayan bir çocuk bana gitme dediği için gitmeyeceğim.